İyi sabahlar sevgili seyirciler. Bugün on beş Şubat Cumartesi sabahı huzurlarınızda çok çok değerli ve çok eski bir dostumla birlikte Türk sporunu konuşacağız. Ama Türk sporu derken sadece konuşmak değil. Yapımlar, spor yapımları, kim nerelerde neler yapmış, kim taş taş üstüne koymuş ve kim koydurtmuş. Bakın, kim koydurtmuş diyorum. Öyle zamanlardan geldik geçtik ki ben böyle uzun yıllar spor yazarlığı yapmış bir adamım. Dolayısıyla yıllara sığmayan bu spor yazarlığında ne stadyum gördük, ne doğru dürüst salon gördük. Başımıza yıkılan salonlarda az görmedik diye sıyırdık. Tepemize inen bir salon vardır Ankara'da. Biraz sonra bunu da anlatacağım size. Fakat önemli bir bin dokuz yüz doksan dörtte yapılan bir seçim sonrası Cumhurbaşkanı, şu anda Cumhurbaşkanı olan Recep Tayyip Erdoğan göreve geldi ve göreve geldikten sonra da Büyükşehir, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olarak Türkiye'yi adeta böyle salonlara ve spor alanlarına boğdu. Bu arada onun en önemli bir yetkili, e, görevli bir bürokratı vardı. O da bizim eski gazeteciler arasında, tercüman grubunda çok çok hizmetler veren, benim kardeşim diyebileceğim, e, yani elimde birlikte çok çok hizmetlerde bulunduğumuzu rahatça söyleyebileceğim Mehmet Atalay. Mehmet Atalay düşündüm, aldım, geldim, rica ettim. Mehmet Atalay'ı bu kışlı, kış ya karlı, e, çünkü biz şu anda programı e, on iki Şubat Çarşamba günü yapıyoruz. Dışarıda kar gayet güzel, içimizi açıyor ve biz e, değerli kardeşimle ne zaman, nereden, hangisini, hangi cümlelerle konuşmaya başlayacağımızı ben hala toparlayabilmiş değilim Mehmetciğim. Deminden beri farkındaysan devamlı güreşiyorum yani. Henüz böyle dönüp iki puan alamadım. Ama
Ummadık yerden puan alırsınız size.
yani sen de hoş puan kaptırmazsın ya.
O ustalık sizde var.
Sen hoş puan kaptırmazsın ya. Şimdi nerede başlıyor?
En iyisi birlikte başkalarından puan alalım.
Çok eskiden Büyükşehir Belediye Başkanı'nın bir spor A Ş kuruluşu vardı değil mi? Siz gelmeden önce Sayın Cumhurbaşkanı.
Spor A Ş bin dokuz yüz seksen dokuzda Sayın Nurettin Sözen döneminde kuruldu.
Evet.
Ama e, bin dokuz yüz doksan dörtten sonra hakikaten çok fazla faaliyet yapan, e, Çok fazla spor tesisi yapan, yani Türkiye gündemine oturan, Türkiye'yi de sürükleyecek, Türk sporunu da sürükleyecek pek çok icraata imza atan bir kuruluş haline geldi. Gittikçe de büyüyen, bugün dev bir e, teşkilat haline geldi.
Nurettin Sözen'le ilgili bir çift lafım var. Çok eski dostum İstanbul Erkek Lisesi'nden.
Hı hı.
Son derece namuslu bir adamdı. Necmi Tanyolaç'la, Necmi abim rahmetli benim, bir ufak parselim vardı, bir yerim vardı. Çökmek istiyorlardı ona. Çökmek üzereydiler. Kendisine gittik. Ağzından gelen kötü lafları hepsini boşalttı. Bir yere bir telefon açtı. Ve o ufacık toprak parçamızı bize verdi. Ve orası öyle bir değer kazandı ki ben o, o sayede iki tane evladımı Avustralya'da okuttum ve vatandaş oldular. Onlar da ülkeye <clears throat> hizmetlerini sürdürüyorlar. Birisi orada, diğeri de burada e, T R T, e, T R T World'de görevini yapıyor.
Böldü.
E, o bakımdan e, o arkadaşımı hiç unutamıyorum. Daha sonra Cumhurbaşkanı'yla da doksan dörtte bir dostluğumuz var. Ali Gümüş beni aldı, götürdü. Yeni Cumhurbaşkanı sporu çok seven birisi abi dedi. Ben kendisini o zamana kadar tanımıyordum. Gittik, kristal bardaklar içinde ıhlamurlarımızı içtik. İçtikten sonra bir büyük dostluk başladı. Çünkü spora yatkın, sporu seven, beni de çok devamlı takip eden, hep onore eden bir kişi olarak hayatta devamlı e, bende yer almış bir kişidir. Sadece bende değil, ülkede aynı zamanda. Ve işte esas o zaman o Spor A Ş canlandırıldı. Kurulmuş olan Spor A Ş canlandırıldı. Başına sen getirildin. Yunus Akgül yardımcın oldu. Stüdyoda yetişmekte olan birisi vardı. Kimdi o? İsmini sen söyle lütfen. Sonra Cumhurbaşkanı onu Amerika'ya gönderdi.
E, Osman Aşkın Bak'ı İngiltere'ye gönderdi.
Osman Aşkın Bak.
O daha önceden de vardı zaten.
Öyle mi?
Erok Spor Kulübü, Kasımpaşa ve orada e, devamlı e, beraberlikleri vardı. Benim bildiğim yani çocuk yaşta şu andaki Spor Bakanı.
Şu anda Spor Bakanı.
Yani evet. O gün sen Berat Albayrak da bizim ekipteydi.
Evet.
E, ben genel müdürken e, bizim dış ilişkilerde, Spor A Ş'nin dış ilişkilerinde çalışıyordu. Osman Aşkın Bak'la beraber de organizasyonlarda dış ilişkiler sorumlularıydı. Bir de Reştan Özak vardı bizim arkadaşımız. Tabii Bekir Yunus Uçarlar işte daha sonra rahmetli oldu biliyorsunuz. E, Spor Toto Teşkilat Başkanlığı yaptı. Milli Piyango Genel Müdürlüğü yaptı. O günkü kadromuz çok bereketli bir kadroydu. Yunus Akgül benden sonraki genel müdür oldu.
E, oradaki arkadaşlarımız, kulüp başkanlığı yapan arkadaşlarımız oldu. Recep Kızıltepe, Abdullah Başar Trabzonspor'da yönetici oldu. Yani e, e, çok <laughs> başarılı e, elemanlar yetişti.
İsimlere bak, isimlere.
Daha şimdiki genel müdür yine Spor A Ş kökenli. Spor Genel Müdürümüz. E, epey bir adam yetişti. Yani sayılamayacak. Şu anda Turizm Bakanlığı'nda genel müdür var. Yine Spor A Ş Genel Müdürlüğü'nde bizim arkadaşlarımızdan çok bereketli bir kadroydu.
Maşallah.
Evet, evet.
Maşallah.
Tabii bir kısmı gazetecilikten beri benim spor müdürlüğü yaptığım dönemlerde beraber çalıştığımız, bugün gazetecilikte devam edenler de var. Federasyonlarda, spor teşkilatında devam eden arkadaşlarımız da var. Bir kısmı da medyada çok önemli görevlerde. Yani T R T'de yorumcu olanlar da var. Diğer kanallarda, Lig T V ve diğer kanallarda da görev yapan, gazetelerde yazı yazan çok değerli arkadaşlarımız var. Bunlardan biri de T R T yorumcusu Fatih, bizim arkadaşımız. Yani güzel kadrolar için.
Yani çok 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 kadronun içindesiniz. Hepiniz aynı kadronun içindesiniz.
Tabii, tabii, tabii.
Evet.
Gerçi biz hep e, bütün basını, bütün spor camiasını, özellikle T R T'yi hep kendi ekibimizin bir parçası olarak gördük. Biz T R T'nin bir parçası gibi. Çünkü bütün ne yaptıysak yayıncı kuruluşumuz T R T'ydi. Dolayısıyla da işte belediyede yaptığımız organizasyonlar, Avrasya Maratonu T R T yayınlamasa ilk nakli yayını gerçekleştirdiğinde hakikaten olay olmuştu. Büyük bir yüktü. kırk iki kilometre boyunca bir güzergahı siz yayınlayacaksınız an be an. En az beş tane nakli yayın aracı gerekiyor. beş tane helikopter gerekiyor havadan görüntülemek için. O zaman Türkiye'de helikopter yok. Güney Afrika'dan ekipmanlar, Hollanda'dan mercekler, dünyanın çeşitli yerlerinden değişik araç gereçler hepsinin temin edilip T R T'nin hizmetine verilmesi gerekiyordu ki T R T'de bu deneyimli kadro vardı aslında o günlerden. Ee, işte fotoğraflarda da görülüyor. O günkü e, Sayın Başbakanımız Profesör Necmettin Erbakan'ı Avrasya Maratonu'na e, davet ediyoruz.
Tabii, tabii. Faturayı gösteriyor orada.
E, yüz bin numaralı e, göğüs numarasını e, Sayın Başbakanımıza takdim ettik.
Kendisine verdiniz.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve beraberiz o fotoğrafta. Yani ne yaptıysak bizim partner kuruluşumuz T R T, daha sonra alacağımız organizasyonlarda mesela Torino Kış,
Ama bir şey söyleyeyim. Şimdi böyle maşallah, bravo, tebrik ederim. Maç anlatır gibi gidiyorsun. Bu arada biz kaymayalım yani bir kenara. Şimdi kimden bahsedelim?
estağfurullah buyurun.
Avrasya Maratonu'nu düşünen, yapan, yaptıran kim?
Evet, ben de gururla çalıştım.
Tercüman Spor Servisi.
Tercüman Gazetesi bin dokuz yüz yetmiş üçte Birinci Boğaziçi Köprüsü, şimdi on beş Temmuz Şehitler Köprüsü açıldıktan sonra Tercüman Gazetesi Genel Yönetmeni, e, Spor Müdürü Ne-, Necmi Tanyolaç e, başkanlığındaki ekip ve siz de o ekibin en önemli aktörüsünüz.
Ya. Necmettin Tanyolaç.
E, teklif ediyorsunuz, diyorsunuz ki bu köprü yapılmış, iki kıta arasında koşulan bir maraton yok. Asya Avrupa maratonunu yapalım diye ilk yazılı belge, o belgeleri ben buldum Spor A Ş Genel Müdürüyken.
Sizdedir değil mi?
E, tabii tabii o belgeler bizde var. İlk onu teklif ediyor bin dokuz yüz yetmiş üçte. bin dokuz yüz yetmiş dokuza kadar gerçekleşmiyor. yetmiş dokuzda e, kendi içinde İstanbul Atletizmi İl Temsilcisi Selahattin Yıldız e, başlatıyor.
Evet.
Sonra büyümeye başlıyor.
Şimdi üç yüz doksan dokuzuncu sayfayı bulsun arkadaşlarımız. Ee, yönetmenimiz Tuğba Korkusuz, yardımcısı Pınar Anlı ve Bilal Temizel benim yardımcım, klasik her zamanki gibi. Orada bu olayla ilgili bütün fotoğraflar hepsi meydandadır. Kitabımın iki üç yüz doksan dokuzuncu sayfasıdır.
Şu fotoğrafı da e, Orhan abi şu fotoğrafı da izah edeyim. Biz Avrasya Maratonu daha önce dışarıda bitiriliyordu.
Evet.
Biz dedik ki seyirci önünde, kırk bin seyirci önünde bitsin. İnönü Stadı içinde bitirmeye başladık. Rahmetli Süleyman Seba'yla konuştuk Gençlik Spor Bakanlığımızla. Avrasya Maratonu'nu İnönü Stadı içinde bitiren her sporcu kırk bin seyirci önünde alkışlansın diye yaptık. Ve o bitiş noktasında ben bir konuşma yapıyorum. E, fair play, göğüs numarası olarak da fair play'i taşıyoruz. Yani fair play'e uygun bir spor,
Ama sen de bir fair play ödülü aldın Olimpiyat Komitesi'nden bir ara.
tabii tabii Avrupa Fair Play Birliği'nin, Dünya Fair Play Birliği'nin ödülünü aldık. Aynı zamanda ben I O C'nin, Uluslararası Olimpiyat Komitesi'nin iki bin sekiz Gençlik ve Spor Ödülü de bana verilmişti iki bin sekizde.
Evet. Çok güzel. Tebrik ederim.
Teşekkür ediyorum ama sizin de çok ödülleriniz var.
Benimki basit bir şey canım yani. Benim
Guinness Rekorlar kitabına girmiş bir spikersiniz.
ne olacak yani?
Basit değil.
E, tebrik bile edilmedi yani.
Yani sadece seks...
Kültür Bakanlığı tarafından oralı bile olunmadı. E Guinness'e girmişiz yani, ne olacak değil mi yani? Çok basit bir şey.
Evet, yani e,
E, bir de iki Avrupa, bir Avrupa Fair Play var. Bir de Türkiye Fair Play var. Bunlar hepsi yani umursamayacak şeyler yani. Ne diyeyim başka? Sitemimi başka nasıl nasıl anlatayım başka sitemimi sevgili Atalay?
o sizin tevazunuz. Belki şudur, Orhan Ayhan çağları delen bir ses olarak
Olduğu için Allah tarafından
o ödüller otomatikman zaten ona layık diye düşünülmüş olabilir abi.
ya bravo, bravo, bravo. Şimdi bu sayfada enteresandır. E, Atilla Gökçer'in de bir yazısı e, çıktı sonra, daha sonra bu konuda. Bir de Güven Taner. Güven Taner e, bu işi bitirirken ben istihbarat şefiyim servise. Abi dedi, biz bu işi yaparız dedi.
Bu Güven'in hiç e, bu lafı e, aklımdan çıkmamıştır. Ve sonra işte devamlı bütün bu müsabakaların sunumlarını zaman zaman Ümit Aktan, genellikle de ben yapmışımdır.
Tabii ki.
Ödülleri de verirdik. Ödül gecesi hatta gözüm benim saatte. Gece yarısı çünkü Avustralya uçağı kalkacak. Ben ödülü veririm. Hep ters taraflara gelir bunlar hayatında insanın. Ödülleri dağıtırım yukarıdan, sunumu yaparım. Havaalanında yakın Haliç'ten atladığım gibi arabaya doğru havaalanı ve Avustralya.
Evet, evet. Yani e, o çok...
Sonra kimse arayıp sormadı biliyor musun? Hiç kimse yani bugüne kadar.
Ha, biz bırakmadık ki sizi. Biz belediyeden sonra iki bin yılına kadar belediyedeydik.
Hayır siz, siz bırak.
Ondan sonra da zaten iki bin ikide e, Sayın Cumhurbaşkanımız Başbakan olunca, işte o günkü iktidar o süreç döneminde de biz de genel müdür olunca yine kaldığımız yerden orada devam ettik. Bütün programlarımızda sizden yararlandık, eksik olmayın.
Rica ederim.
Yani çok güzel bir fotoğraftı tabii.
Görevdir.
Ee, Sayın Cumhurbaşkanımız başımızda, e, belediye başkanı iken Orhan Ayhan programlarımıza sunucu, Ümit Aktan, e, zaman zaman Ümit Aktan. Onun dışında da e, Gençlik Spor Bakanlığı'nda da Sayın Mehmet Ali Şahin Başbakan Yardımcımız, spordan da sorumlu, pek çok birim kendilerine bağlıydı.
Evet.
Yani tarihin bana göre en başarılı Gençlik ve Spor Bakanı, onu söylemek lazım. Bütün reformlar, gereken bütün kanunlar o dönemde çıkarıldı. Ee,
Hep de tabii sizin yardımınız var sevgili Atalay.
tabii biz koordinatörüz. Ee,
Koordinatör ama hepsi bütün bütün bu işleri çünkü spordan gelmek önemli. Gazetecilikten gelmek çok önemli.
tabii ki. Ha, biz şunu yaptık tabii, ortak akıl. Ben Türkiye'nin içinde dışında, dünyanın neresinde bir yenilik varsa bütün üniversitelerden tutun da kulüplere, Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi'ne, e, federasyonlara herkesi partner yapmıştık. Ortak akılla bütün dünyadaki bilgileri anında sağıp uygulamaya aktarıyorduk. O avantajımız vardı. Biz teklifi getirince de zaten Sayın Bakanımız da destekliyordu. Başbakanımız zaten tepeden tırnağa spor adamı olduğu için Cumhurbaşkanımız onlar da kabul ediyordu. Yani bir üniversite oyunları düşünün.
Erzurum'da galiba.
Önce İzmir'de yaptık. Yani İzmir'deki üniversite oyunlarını o günkü başkan, sonra rahmetli oldu, Ahmet Piriştina İzmir'e bir olimpiyat yapalım diye almıştı. Bakanlıkta desteklemişti. Fakat biz göreve geldiğimizde çok kısa bir süre kalmıştı. iki bin üç, iki, iki bin beşte üniversite oyunları, tesisler daha başlamamış. Halbuki bir yedi yıllık bir hazırlık dönemi gerekiyor. Tesislerin bitmesi için olimpiyat köyü var, onca büyük tesisler. Neredeyse iade edecekti. Biz e, dedik ki devlet olarak sizin üzerinizdeki, biz üzerimize düşenleri yaparız, sizin üzerinize düşüp de yapamayacaklarınıza söyleyin. Onları da biz yapalım.
E, biz çok fazla organizasyona talip olacağız. Bunu başaramazsak hiçbir organizasyona aday olamayız. Orayı alınca ve orayı çok başarılı yapınca yirmi iki üniversite oyunlarının, düşünün, en iyisi oldu yirmi üçüncü Tartışmasız. Ve orada yirmi üçüncüde de Erzurum'un sözünü aldık. Erzurum'da iki bin üçte Mart ayıydı. İnanılmaz kar yağışı vardı. Biz de karın külfet olduğu illerde ekstra bir şeyler yapalım diye kış sporlarıyla ilgili federasyonlarımızı ve o bölgenin il müdürlerini Erzurum'da toplantıya çağırdık. Erzurum'da öyle bir kar yağmış ki, yani son elli yılın en büyük karı dediler.
O da bizi buldu efendim.
Uçaklar kalkmıyor. Toplantıyı iptal eder miyiz? Hayır, etmeyeceğiz dedim.
Hayır, ben de davetliydim de Merkez Danışma Kurulu olarak.
Tabii ki. Evet. Ee, biz Erzincan'a indik. Erzincan'dan Erzurum'a gidene kadar e, kaç kere araba değiştirdik, yol kaç kere kapandı. Erzurum'da toplantı yaptık. Hiç daha aklımızda yoktu. Kar, külfet, halk sokağa inemiyor. Yani sanki şeyden tünelden geçiyorsunuz. Kar kütleleri arasında ulaşım öyle sağlanıyor. Doğu T V'de programa katıldım. Bu kadar büyük külfetimiz var, Erzurum ne yapabilir ki dedi.
Daha külfetleriniz olacak. Boşuna zamanınızı sarf etmeyin sevgili Atalay.
Evet, evet.
Şimdi heyecan içinde o kadar eski iki dostuz ki heyecan içinde böyle gelince her şeyi boşaltmak istiyoruz. Ama bazı şeylerden bahsetmemiz lazım.
Tabii ki, buyurun.
Şimdi e, bu spor bakanları arasında ilk bakan kimdir? Kitaplar, şunlar, bunlar hiçbirisi e, esas gerçek olan ismi yazmaz. İlk bakan Kamil Ocak'tır.
altmış beş altmış dokuz.
bin dokuz yüz otuz altı Berlin Olimpiyatlarına katılmıştır.
Basketbolcu.
Evet, basketbolcu olarak katılıyor. Enteresan, fazla uzun bir insan da değildir rahmetli. E, bin dokuz yüz otuz altı Berlin Olimpiyatları ilk altın madalya aldığımız olimpiyattır Yaşar Erkan. Ondan sonra Ahmet Kireççi vardır, bronz alan. Bir de Adnan Yurdaer vardır. Adnan Yurdaer hiçbir şey alamadı ama Adnan Yurdaer şampiyon olacak. Olaf bilmem kim, ismini unuttum. Şampiyon olacak e, güreşçiye birinci müsabakada öyle e, sakatlıklarla karşı karşıya kaldı ki adamın bacağı kırılıyordu yani. Nere, neredeyse. Dolayısıyla o da e, şey yapamadı sonra, güreşe devam edemedi.
Şu anda görüntüde Kamil Ocak'ın olduğu kadro.
Evet şimdi evet şimdi ben orada orayla ilgili çok enteresan bir hemen isim vereceğim. Çok teşekkür ediyorum uyardığın için. Ee, yukarıdan da zaten fısıldamıştı e, yönetmenimiz bana Tuğba. E, şimdi e, buradaki e, Adnan Yurdaer e, Türkiye'de Greco-Romen'i getiren ve geliştiren adam oldu. Orada da beş veya altıncı sıraya girdi. Güreş yapmamasına rağmen. Çünkü şampiyon oldu onu sakatlayan adam.
Böyle bir olay var. Burada çok enteresan bir fotoğraf var. Ee, tekrar şöyle bir yakın plan getiriversin Tuğba. Tuğba'cığım bak burada ortadaki fotoğrafı. Evet. Şimdi sağ tarafta aşağıda iki numaralı bir adam var. Bakın bakalım kime benziyor bu. Vallahi hiç, hiç kimse bir şey söyleyemez. Bu iki numaralı adam bir zamanlar Beşiktaş'ın imparatoru Sadri Usuoğlu'ydu. Usuoğlu derler. Tarihe hep öyle yanlıştır. Usuoğlu. Futbolla ne ilişkisi var diyeceksiniz.
Abi siz de doğmamıştınız, siz daha sonra tanıdınız.
Abi ben otuz sekizde, tabii ben, ben otuz sekiz doğumluyum, o otuz altı olimpiyatlarında iki numaralı forma Hakkı Yeten'den önceki imparator buydu.
Evet, evet.
Yani dokunursan yanarsın. Beşiktaş'ta böyle. Takımı bu yapar, bütçeyi bu yapar, şunu bu yapar. Her şeyi eski bir sporcu olarak her işin başında. Başkan başkan kim belli değil. Sadri Bey ne diyecek? Sadri Bey onu diyecek. Sadri Bey bunu diyecek. Mesela e, basketbolcu tabii. Metin Oktay'ı getirdiler bir gün. Orhan Vedat Sevinçli. Çok kabiliyetli. Orhan abimiz iyi bir gazetecidir. Çok, çok koyu da Beşiktaşlıdır. Metin Oktay'ı getirdiler. Çok kabiliyetli bir sporcu bu, bunu alın diye. Şöyle bakmış filan. Boyu posumlu de, bize, bize uymaz demiş ondan sonra. Biraz da aşağısı da kalın demiş. Alın götürün demiş. <laughs> Metin Oktay'ı <laughs> yani
Bugün de yani Messi'yi getirseler Türk e, kulüplerinin çoğu Messi gibi adamları beğenmezler sanırım. Değil mi hocam?
belki de ondan sonra ne bileyim yani başka şeyler de kafalarına bir şeyler takarlar filan belki de. Messi'nin kafasına bir şeyler takarlar, ne bileyim işte gönderirler, gönderirler, her şey olur.
Ondan sonra
Biz de e,
Ronaldo'ya takamayınca e, o da sorun olur.
e, sevgili kardeşim, bizde birçok şey şans eseri oluyor.
Evet.
Eğer çok e, kısa bir oy farkıyla e, Sayın Cumhurbaşkanı belediye başkanlığını kaybetseydi Türkiye sporda sıfırdı. Türkiye şu anda sizin sayenizde tabii hep birlikte onun emirlerini siz yerine getirdiniz.
Estağfurullah.
Ya uçakla gidiyorsun, bakıyorsun muhteşem böyle bir şey, yapı. Neresi? İşte ismini verirsem alınırlar. Bilmem nerenin, Anadolu'nun bilmem neresinde otuz beş bin kişilik bir yapı.
Stadyum.
Stadyum. Nasıl yaptınız bunları? Nasıl? Sonra ilk yıllarda Spor A Ş'nin hep devamlı sunucusuyum. Beraber devamlı e, İstanbul'da kaç ilçe varsa gider orada salon açardık biz. Yepyeni.
Tabii ki. Her ilçeye bir tesis, sonra her mahalleye bir tesise dönüştü.
Buyurun işte slogan.
Yani spor salonları, yüzme havuzları, yani devlet her yere yetişemez. Belediyelerin mutlaka işin içinde olması lazım. Daha belediyelere görev verilmeden, tanımı yapılmadan E, Sayın e, Recep Tayyip Erdoğan önderliğinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi örnek, diğer belediyelere örnek olmaya ve sporu sırtlamaya karar vermiş. Amatör branşları üstlenmiş ve olimpiyatlarda, mesela o dönem Sydney olimpiyatlarında Türkiye'nin aldığı beş madalyanın dördünü İstanbul Büyükşehir Belediyesi sporcuları almış.
Buyur işte.
Yani o kadar büyük bir ivme kazandırdı ve ondan sonra da sadece Avrasya Maratonu değil, irili ufaklı pek çok belediyemiz maraton veya on bin kilometre, on kilometre koşusu veya yarım maraton düzenlemeye başladı. Amatör branşlara hizmet etmeye başladı ki profesyonel branşımız vardı bizim. Şimdi Başakşehir Kulübü oldu. İstanbul Büyükşehir Belediyespor Kulübü. E, Sayın Cumhurbaşkanımız ona e, istese e, para harcardı. Bu olimpiyatlar, e, Atina Olimpiyatları,
Bu iki bin dört olimpiyatlarına, e, olimpiyatlarından sonra galiba değil mi? Topluca. Önce mi sonra mı bu?
bu hocam bu iki bin sekiz Pekin Olimpiyatları dönüşü.
Dönüş. iki bin sekiz.
Evet evet, ödül töreni. Evet.
Allah Allah. Şu ortada Mehmet Ali Bey. Hemen onun sağında.
Ha pardon Mehmet Ali, bir dakika. Bu iki bin dört. E, evet evet.
iki bin dört olacak bu. Benim kitaptan bu. Bak ortada Mehmet Ali Bey. Ee, yukarıda e, federasyon, sen kravatlı, çizgili kravatlı, o, o güreşçi.
Evet evet. Hocam bu olimp, olimpiyat dönüşü değil, pardon.
Ya Hamza, Hamza Yerlikaya.
Bu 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 güreşçilerle bir fotoğrafımız hocam.
Bak şimdi. Yanlış. Evet bu, bu, bu şeyde yukarıda da e,
Güreş takımımızda. Olimpiyat fotoğrafı sonra girecek herhalde. Bu
daha daha başka bir sürü fotoğraf var da e, yukarıda da e, Halter Federasyonu Başkanı, Halter Federasyonu Başkanı yukarıda.
hı hı. Güreş milli takımımızla. O il müdürüydü o zaman.
Ama işte şu anda hep birliktesiniz. Bu iki bin dört Atina'da çekilen bir fotoğraf bu.
Tabii tabii hepsi.
Bu iki bin dört Atina. iki bin dörtte Atagün Yalçınkaya gümüş madalya aldı. Anlatan Orhan Ayhan boks.
Boksta. Tabii tabii.
Bu genel. Yani e, şimdi e, bu arada e, programımızın e, hemen hemen sonuna doğru yaklaşıyoruz ama güzel bir haber daha verdiler. Bu programı sürdürelim dediler. Biz de tabii ki kabul ettik. Şu anda beynimizle birlikte sizle konuşuyoruz. E, yani önümüzdeki hafta bu program bittikten sonra aynı program sürdürülecek. Çünkü daha bu programın üçte birini, dörtte birini e, edemedik. Laflarını bitiremedik.
Tabii bir soru sordunuz, o güme gitmesin isterseniz.
Gitmesin.
Önemli bir konu bu. Statlarla ilgili hangi kriterlere göre yapmaya karar vermiştik?
Heh.
Biz dedik ki statlarımızı, spor tesislerimizi, yüzme havuzlarımızı yenilerini yapalım da eskilerini de yenileyelim.
Evet.
Çürük, yangın tertibatı falan olmayan yerleri e, yerine yeni modern tesisler yapalım. Hepsinin dönüşümünü başlattık. Statları yaparken de dedik ki sadece o ili, ilin kapasitesine göre değil de bize Dünya Kupası'nı aldığımızda biz hep büyük şeylere talip olduk. Hep organizasyon, hep organizasyon.
Evet.
Dünya Kupası'nı aldığımızda, Avrupa Futbol Şampiyonası'na ev sahipliği yaptığımızda Bizim en az on iki tane, alternatifli olarak yirmi tane, kırk bin, bir tanesi zaten olimpiyat stadı var, seksen bin kapasiteli e, final maçı, maçı için. Onun dışında da elli bin, kırk bin ve otuz üç binin üzerinde en az on iki tane stadımız olması lazım. Bunları nereye koyacağız? İstanbul'da var Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş'ın statları, artı olimpiyat stadı, dört tanesi var da. Değişik illerde seçelim. Trabzon olmazsa olmaz illerimizden biri kırk bin kişilik. Hem Avrupa hem Dünya Kupası'nda o maç yapılacak. Bursa kırk küsür bin kişilik. Hem Avrupa Şampiyonası hem Dünya Kupası. Futbol şehri Bursa çünkü. Eskişehir, Gaziantep, Konya, Samsun, Diyarbakır'a stat yapalım. Gaziantep az önce saydım. İllere serpiştirdik. Bazıları diyor ya Gaziantep'in stadı dolmuyor. Niye bu kadar büyük yaptınız eleştiriyor. Bunun için yaptık. Yarın Avrupa Şampiyonası'nı aldığımızda e, herhangi bir ilimizde bir sorun çıkarsa alternatifli Gaziantep buna hazır, şak diye Gaziantep'e vereceksiniz.
Evet.
Stadınız hazır. Avrupa Şampiyonası'na, Dünya Kupası'na aday olduğunuzda sizin statları yapacağız demenize gerek yok artık. Türkiye'nin statları hazır. Bir de burada artık takımlarımız maç oynuyor. Milli takım Türkiye'yi geziyor, her yerde maç oynuyor. Bu sebeple bu statlar bu kapasitede, onu da açıklamış olayım.
Evet, çok iyi oldu. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bir, e, benim sunumum vardır. Cumhurbaşkanı'na, Sayın Cumhurbaşkanı'na, o zamanlar belediye başkanı, ilk defa başkan lafını sunan benimdir. Nasıl oldu diyeceksin. Hep birlikteydik. Neredeydik? Beykoz Çayırı'ndaydık. Sen, ben, Sayın e, Belediye Başkanımız, o zaman Büyükşehir Belediye Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve ama işte ben, biz dörtlü olarak tabii, Yunus Akgül ve ben sahneye aldım.
Evet, epey konuklar da vardı, seyirci vardı ama. Evet, evet.
Sahneye aldıktan sonra birden içimden bir şey geldi. Ey dedim sevgili seyirciler, şimdi size öyle bir kişi sunuyorum ki on altı milyonluk İstanbul ülkesinin başkanı geliyor. Uuu, yıkıldı. Orası enteresan bir şekilde.
Çok coşkulu bir seyirci vardı o gün. Mehmet Gezegen de e, radyodan de desteklemişti.
Ha, Beykoz'da o meşhur. E, e, evet.
Beykoz, tabii tabii tabii. O meşhur D J Mehmet Gezegen, o da bizim vazgeçilmez müzik programlarının, e, konserlerin vazgeçilmez sunucusu. Onun da çok büyük hizmetleri var. Yani onu da buradan hayırlı anıyorum.
Tabii, tabii, evet. E, efendim şimdi bu birinci programımızı bitiriyoruz ve ikinci programda huzurlarınızda olacağız. Hoşça kalın.